Herkese merhaba, sınavlar kapıda değil mi? O kalın ders kitaplarındaki bir bölümü beraber hızlıca ve etkili bir şekilde aradan çıkaralım diyorum. Gelin bugünkü konuyu bir çalışma seansı gibi düşünelim ve sınavda karşımıza çıkabilecek her şeyi netleştirelim. Yani dürüst olalım, çoğu zaman cevap evet değil mi? O telefon bir türlü elden düşmüyor, tam derse oturunca daha da bir çekici hale geliyor. İşte tam da bu yüzden bugünkü metnimiz bu konuya odaklanıyor. Bakalım bize ne gibi çözümler sunuyor. Yol haritamız çok net. Önce metnin ne dediğini anlayacağız, sonra birkaç soruyla kendimizi test edeceğiz, ardından dil bilgisi kısmına dalacağız ki bu kısım sınavlarda çok önemli. En sonunda da cebe atılacak bilgilerle konuyu kapatacağız. Hazırsak haydi başlayalım. İlk durağımız metnin bize sunduğu stratejiler. Yani teknolojiyle olan bu aşk-nefret ilişkimizi nasıl daha sağlıklı bir hale getirebiliriz? Gelin bir bakalım. Metin bize dört adımlık bir formül veriyor. Kulağa basit geliyor ama oldukça etkili. Şimdi her bir adımı tek tek açalım, ne demek istiyor daha iyi anlayalım. İlk strateji aslında beynimizi kandırmakla ilgili. Hani o gece yatağa girince telefonla bir bütünleşme hali var ya, işte metin diyor ki o alışkanlığı kır. Ortamı değiştir, zamanı değiştir. Gece odanda tek başınayken değil de sabah salonda herkesin içindeyken kullan. Bu, o otomatikleşen davranışı kırmanın en iyi yollarından biri. Şimdi bu slayttaki en önemli ifade şu: ucu açık kullanım. Bu ne demek? Hani bir videoyu izlemek için girersin de bir bakmışsın iki saat geçmiş. İşte o. Amaçsızca zamanın nasıl geçtiğini anlamadan gezinmek, bunun yerine kendimize net bir hedef koymalıyız. Bugün sadece yarım saat gibi. Böylece kontrol bizde olur. Üçüncü adım biraz dedektiflik gerektiriyor. Telefonu elinize alıp bir bakın. En çok hangi uygulama sizin zamanınızı çalıyor? İşte o uygulamayı tespit edip ona özel bir sınır koymak gerekiyor. Belki de bir süreliğine o uygulamayı ana ekrandan kaldırmak iyi bir fikir olabilir. Ne dersiniz? Ve son stratejimiz, bu benim favorilerimden çünkü çok basit ama acayip etkili. Çalışma masana, buzdolabının üzerine falan küçük notlar yapıştırmak. Telefonu eline aldığında gözüne çarpacak ve sana asıl hedefini hatırlatacak bir not. Basit ama güçlü bir psikolojik taktik. Tamam, metnin teorisini anladık. Peki sınavda karşımıza sorular çıktığında bu bilgiyi kullanabilecek miyiz? Hadi bakalım, şimdi öğrendiklerimizi uygulama zamanı. İşte size klasik bir sınav sorusu. Metinde geçen kilit bir kavramı kendi cümlelerinizle açıklamanızı istiyor. Hadi bir saniye düşünün, siz bu kavrama nasıl bir tanım yapardınız? Cevap aslında tam olarak bu. Belirli bir amacın olmadan, bir zaman limiti koymadan adeta bir girdaba kapılmış gibi teknolojiyi tüketmek. Sınavda bu tanımı yazıp yanına da sosyal medyada amaçsızca gezinmek gibi bir örnek patlattınız mı tamamdır, tam puanı kaptınız. Bu soru biraz daha yaratıcılık istiyor, yani metindeki bilgiyi alıp kendi hayatına uygulamanı bekliyor. Sizin aklınıza ne geliyor mesela? Kendinizi motive etmek için o küçük kağıda ne yazardınız?
İşte size ilham olabilecek birkaç sağlam fikir. Olay, anlık zevkler yerine daha büyük hedefleri kendimize hatırlatmak. Sizin için en etkili not, sizi en çok neyin motive ettiğine bağlı. Bu sınavı kazanacağım gibi net bir hedef de olabilir pekala. Ve geldik o meşhur metin türü sorusuna. Sınavların vazgeçilmezi. Şöyle bir düşünelim. Bu metin bize bir masal mı anlatıyor? Hayır. Bir fikri bizimle tartışıyor mu? Pek sayılmaz. Bir yeri gözümüzde mi canlandırıyor? O da değil. Peki ne yapıyor? Cevap tabii ki B, yani açıklayıcı. Çünkü metnin bütün amacı bize bir konuda bilgi vermek, bir sorunu ve çözüm yollarını adım adım anlatmak, yani açıklamak. Mantığı bu kadar basit. Sınavda da nedenini bu şekilde kafanızda oturtursanız bu sorulardan asla puan kaçırmazsınız. Ve geldik dersin en teknik ama belki de en çok puan getirecek bölümüne, dil bilgisi. Hadi metin üzerinden sorulan birkaç kritik soruyla önemli kuralları bir hatırlayalım. Koşul anlamı, yani şart anlamı, bir şeyin olmasının başka bir şeye bağlı olduğu cümleler. Bu cümlede çağın gerisinde kalmamızın şartı ne? Tabii ki bilimsel gelişmeleri takip etmemek. Bir sonuç var, bir de o sonucun bağlı olduğu bir koşul. İşte bu işin sırrı, anahtarı bu ekte. S, sa. Bu eki bir fiilde gördüğünüz an orada bir koşul-sonuç ilişkisi olduğunu hemen anlamalısınız. Takip etmezsek, işte bu bizim ipucumuz. Sınavda bu eki arayın, hayatınız kolaylaşsın. Şimdi burada fiil kipleri bilgimiz test ediliyor. Cümledeki okuyun fiiline bakalım. Bu bir gereklilik mi bildiriyor, yani yapmalısınız gibi bir anlamı mı var, yoksa başka bir şey mi? Tablo her şeyi özetliyor aslında. Okuyun dediğimde bir eylemin yapılmasını istiyorum, yani emrediyorum. Bu yüzden bu emir kipidir. Eğer gereklilik kipi olsaydı meli malı ekini alırdı. Yani okumalısınız demesi gerekirdi. Aradaki fark bu kadar net. Geldik en keyifli konulardan birine, anlam kayması. Cümlede bariz bir gariplik var, fark ettiniz mi? Zamanı bildiren kelime yarın diyor, yani gelecek zaman. Ama fiilin kipi katılıyoruz diyor, yani şimdiki zaman. E bu nasıl oluyor? İşte anlam kayması dediğimiz olay tam da bu. Fiilin kipi şimdiki zamanı gösterse de cümlenin genel anlamı geleceğe işaret ediyor. Türkçe'de bu çok yaygın bir kullanım. Planladığımız kesinleşmiş gelecek zaman eylemleri için şimdiki zamanı kullanırız. Yani yarın katılıyoruz demek aslında yarın katılacağız demektir. Kip kaymış ama anlam yerli yerinde. Ve işte bu kadar. Çalışma seansımızın sonuna geldik. Bayağı yol kat ettik değil mi? Şimdi öğrendiğimiz en kritik noktaları hızlıca bir özetleyelim ve bu konuyu tamamen kapatalım. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra asıl önemli olan bunu kendi hayatımıza nasıl uygulayacağımız. Şimdi bir saniye durun ve dürüstçe düşünün. Sizin o çalışma masanızın üzerine yapıştıracağınız küçük hatırlatma notunda ne yazardı? İşte o sorunun cevabı belki de ihtiyacınız olan o ilk adımı atmanızı sağlayacak.